Gençler merhabalar. Evet, 3D yayınları video ders defteriyle takip ettiğimiz arkadaşlar fizik konu anlatımı kısmında bu defa arkadaşlar konuyu bitirdiğimiz için soru çözümüyle devam edeceğiz. Madde özelliklerini arkadaşlar, öz kütleyi, yüzey gerilimini, kılcallığı, adezyonu, kohezyonu ve dayanıklılığı bitirdik. Burada çok güzel bir tane testi birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Soruyu şöyle biraz büyüteyim. Evet. Özdeş cam tüplere konulan KVL sıvılarının üst yüzeylerinin görünümü şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edersek bakın K sıvısı bakın yüzeye yapışmış çukur. L sıvısı ise arkadaşlar tümsek. Bakın şöyle. Buna çukur diyoruz. Buna tümsek diyoruz. Çukur yüzeylerde adezyon büyüktür arkadaşlar. Çünkü bakın cama yapışmış. Tümsek yüzeylerde kohezyon büyüktür. Yani K için adezyon büyüktür kohezyon. L için kohezyon büyüktür adezyon diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi birinci öncül K sıvısı için adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyüktür. Evet, bunu zaten söyledik. Şimdi K ve L sıvıları yatay cam zemine eşit hacimde dökülürse K yüzeye L'den daha fazla yayılır. Arkadaşlar adezyon kuvveti yüksek olan demek yüzeye yapışır demek. Adezyon arkadaşlar biliyorsunuz farklı cins moleküllerin birbirlerine yapışmasıdır. Dolayısıyla K adezyonu yüksek olduğu için bakın şöyle göstereyim. K şöyle yüzeye yayılırken L şöyle biraz daha top gibi duracaktır. Yani yüzeye çok yapışmak istemeyecektir. Bu şekilde dururlar. İkinci öncül de doğrudur. L sıvısı için adezyon kuvveti kohezyondan büyüktür. Hayır arkadaşlar, kohezyonun büyük olduğunu söylemiştim. Cevap Denizli'dir. Evet, adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin arasındaki ilişkiye bağlı olarak sıvıların kılcal yapılarda yükselmesi veya alçalması olayına kılcallık denir. Buna göre hangisi kılcallıkla ilgilidir? Şimdi arkadaşlar pipet ile meyve suyunun içilmesi. Bakın kılcallık deyince arkadaşlar bir, serbest halde bıraktığınızda yükselme olacak arkadaşlar ya da bir çeperin içine sızma, yayılma olacak. Bakın kılcallığın pratiği bunlardır. Sızma, yayılma var mı? Ya da serbest bıraktığınızda yükselme var mı kendiliğinden? Şimdi arkadaşlar pipet ile meyve suyunun içilmesi işte şu boruda yükseliyor demeyin. Çünkü arkadaşlar siz bunu ağzınızdan çekmedikçe o ağzınıza gelmiyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi açık hava basıncı arkadaşlar. Bakın şöyle biz şu üst taraftan Arkadaşlar buradan ne yapıyoruz? Gaz çekiyoruz. Bakın ağzımızla gazı çektiğimiz zaman şu üstte alçak basınç olacak. Ve arkadaşlar böylece sıvı alçak basınca doğru yüksek basınçtan alçak basınca hareket edecek. Bunun sebebi basınçtır arkadaşlar. Şimdi şırıngaya ilaç çekilmesi. Şırıngayı batırdığınızda arkadaşlar ilaçtaki sıvı şırıngaya kendiliğinden geliyor mu? Gelmiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Şırıngayı çekince o yükseliyor. Yani yine buradaki hareket basınç farkından kaynaklanır. Arkadaşlar su tesisatından meydana gelen sızıntının zarar verdiği alanda yayılması. Bakın böyle bir yerde sızma, kılcallara yayılma, böyle damarlanma gibi bir şeyler görürseniz işte bu kılcallıktır arkadaşlar. Bu yüzden cevap C seçeneğidir. Ya da bir peçete düşünün arkadaşlar. Bunun ıslanması bakın böyle yavaş yavaş yayılma vardır içine. İşte bu kılcallıktır. Evet. Yatay düzlem üzerinde bulunan özdeş KLM madeni paralarının üzerine sırasıyla arkadaşlar şu sulardan bırakılmış yavaşça damlalar halinde ve bu paraların yüzeylerinin en fazla alabileceği damla sayıları. Arkadaşlar buradaki sebep yüzey gerilimidir. Yüzey gerilimi arttıkça arkadaşlar daha fazla su damlası madeni para üzerine ilave edilebilir. Bu yüzden yüzey gerilimi sıcaklıkla ters orantılıdır. Yani sıcaklığı en düşük olan K'nın yüzey gerilimi en büyük olacaktır. Şimdi L ile M'ye bakalım. Arkadaşlar birinde saf su var, birinde deterjanlı su var. Deterjan gibi, sabun gibi temizleyici maddeler suya atılırsa arkadaşlar suyun yüzey gerilimi en az deterjanlı suda olacaktır. Dolayısıyla K'daki damla sayısı en fazladır. M'deki de en azdır. O zaman L'yi de ortaya koydum. K, L, M cevap Adana'dır. Adhezyon ve kohezyon kuvvetleri ile ilgili hangileri doğrudur arkadaşlar? Adhezyon biliyoruz ki yapışmadır. Yani farklı olacak arkadaşlar. Bakın bir tane siyah çiziyorum. Bir tane de kırmızı çiziyorum. Bu adhezyon. Kohezyon aynısı arkadaşlar. Yani aynı cins moleküllerin birbirlerine tutunması. Adhezyon farklı cins moleküllerinin yapışması. Burada yapışma, burada tutunma vardır. Şimdi kohezyon kuvveti farklı tür moleküller arasındaki çekim kuvvetidir. Arkadaşlar kohezyonun aynı olduğunu söyledik. Yalan. Yağmurdan sonra camlarda su damlalarının asılı kalmasında adhezyon. Evet arkadaşlar bakın su ve cam farklı iki moleküldür. Su cama yapışır. İşte bu adhezyon olur. Kohezyon kuvveti sıvı moleküllerinin bir arada kalmasını sağlar. Evet arkadaşlar tutunmadır dedik. Aynı cins sıvı molekülleri bir arada dururlar. Cevap Denizli'dir.
Yüzey gerilimi ile ilgili arkadaşlar, yüzey gerilimini unutmayın, kohezyonla doğru orantılıdır. Yani kohezyon arttıkça yüzey gerilimi artacaktır. Adhezyon kuvvetleri sonucunda oluşur. Yalan arkadaşlar, kohezyonla oluşur. Sıvının sıcaklığına bağlıdır ve ters orantılıdır. Unutmayın. Sıcaklık arttıkça yüzey gerilimi azalır. Az önce de söylemiştik. Sıvının cinsine tabii ki bağlıdır. Her sıvının molekülleri birbirlerini aynı şekilde tutmaz. Aynı büyüklükte kuvvetlerle tutmazlar. Dolayısıyla cevap Denizli'dir. Evet, içinde sıvı bulunan kaba dizilen küp şekerlerden zamanla üst sıradakilerinin de ıslandığı görülüyor. Arkadaşlar işte bu kılcallıktır. Böyle kılcallarından, yani şeker moleküllerinin arasındaki o kılcal boşluklardan işte bu şeyin yayılması, sıvının yayılması kılcallık etkisidir. Zaten bunu da az önce söylemiştim. Buna göre hangilerinin meydana gelmesini sağlayan fiziksel ilke arkadaşlar kılcallıktır diyor. Yani yukarıdakiyle aynıdır diyor. Bazı böceklerin su üzerinde yürümesi arkadaşlar bu yüzey gerilimi ile ilgilidir. Bitkilerin kökleriyle topraktan aldığı suyu yapraklara iletmesi işte arkadaşlar bu kılcallıktır. İçine su dökülen toprak testinin zamanla dış yüzeyinin nemlenmesi. Evet işte arkadaşlar yani suyun yayılması, aynı şekilde küp şekerin içerisindeki yayılma, sızmadan bahsediyor. Bu da kılcallıktır. Yani cevap Denizli olmalıdır. X camı üzerine damlatılan V hacimli su şekil 1'deki gibi, Y camı üzerine damlatılan V hacimli su şekil 2'deki gibi dengede kalıyor. Buna göre hangileri suyun Y camına X camına göre daha fazla yayılmasını sağlayan etkendir? Arkadaşlar buradaki etken zaten yüzey gerilimidir demiştik. Burada önemli olan arkadaşlar dikkat edin yayılma var. Yani burada direkt olarak arkadaşlar su damlaları az birikmiştir. Burada çok birikmiştir. Yani az biriktiği için yüzey gerilimi burada azdır. Burada ise yüzey gerilimi çoktur diyebiliriz. Şimdi bakalım Y camına damlatılan suyun daha sıcak olması. Evet arkadaşlar, çünkü su sıcak olursa yüzey gerilimi azalır arkadaşlar. Biri aldım. Y camına damlatılan suya deterjan ilave edilmiş olması. Evet arkadaşlar, deterjan ilavesi yüzey gerilimini azaltır demiştik. Sıcaklık da azaltırdı. X camının yüzeyine su itici özellikteki kimyasal sürülmesi. Evet arkadaşlar, bu da olabilir. Neden? Çünkü siz X camının üzerine suyu itici bir madde koyarsanız arkadaşlar o su üstündeki, yani şu cam üstündeki su molekülleri görüyorsunuz ki bakın yapışmamış, kendi içinde toplanmış gibi sanki bu şekilde bir hal alır. Bu da etkili olur. Cevap Edirne'dir.
Evet, madeni bir para arkadaşlar yavaş bir şekilde suya bırakılırsa bakın yüzer. İşte bunun sebebi yüzey gerilimidir. Yine böceklerin su üstünde durması, aynı şekilde arkadaşlar toplu iğne ya da ataçın arkadaşlar su üzerinde durması da aynı ilkeyle, yani yüzey gerilimiyle ilgili örneklerdir. Buna göre madeni paranın öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olduğu için yüzmektedir. Arkadaşlar eğer bu ilkeyle hareket etseydik madeni para suya batacaktı. Bir bunu açıklamaz. Tam tersini söylemiş. Suyun sıcaklığı artırılırsa arkadaşlar yüzey gerilimi azalır. Yüzey gerilimi azalırsa para aşağı batabilir. Doğrudur. Çünkü yüzey gerilimi arttıkça bu para yüzeyde duruyor arkadaşlar. Yüzey gerilimi olmasaydı zaten batacaktı. Paranın dengede kalmasını sağlayan etki suyun yüzey gerilimidir. Bunu da zaten söyledim. Cevap Denizli'dir. Evet, düşey kesitli şekildeki gibi olan dikdörtgenler prizması biçimde arkadaşlar. Şunu şöyle kesmişiz. İkinci halde görüyorsunuz. Daha sonra bir daha ikiye kesmişiz. Şekil 3 oluşmuş. Dayanıklılıklar. Arkadaşlar aynı cins maddede dayanıklılık yükseklikle ters orantılıdır. Yani yüksekliği dikkat ederseniz K'nın çok fazla. O zaman dayanıklılığı en düşük budur. İkinci ve üçüncü şekle baktığımızda ise arkadaşlar görüyoruz ki yükseklikler aynıdır. Yükseklikler aynı olduğu için arkadaşlar kesitine bakmayacaksınız. Sadece yüksekliğe bakacaksınız. Dolayısıyla dayanıklılıkları bunların eşit olacaktır. Yani 2 ile 3 eşit birden büyüktür diyebiliriz. Cevap B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar 10 dakikada bakın işlediğimiz konunun bütün sorularını çözmüş olduk. Evet, bundan sonraki dersimizde arkadaşlar yine TYT fizikle devam edeceğiz. Daha sonraki 2025 TYT konu anlatımlı dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.